Evet arkadaşlar. Bu arkadaş bu şekilde emniyet kemerini sabitliyoruz.
Bakmıyor ki hiç. Oraya bakıyor. Ha, hello.
Tamam.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Konuştu. Hoş geldin.
Aslan nereye gidiyoruz?
Böcü.
Nereye gidiyoruz?
Oy.
Bugün size dar etmeye gidiyor. <laughs>
<laughs>
Diyorum ki bugün aslında herkesi perişan edecek. Emre diyor ki onlar alışkın bir şey olmaz.
Bakacağız artık.
Hı?
Ne?
Belli de olmaz ama.
Kayak yapacak mı? Hı?
Hı?
Merhaba. Bugün Kartepe Kuzu Yayla'ya gidiyoruz Karfest Festivali'ne. Birincisi düzenleniyormuş. Aramızda küçük bir misafirimiz de var. Herkes bir günaydın desin önce.
Herkese günaydın.
Günaydınlar. <laughs>
Şöyle. Aslancık da yanımızda. Günaydın Aslan. Konuşmak ister misin? Bir günaydın de el salla.
Şu anda o sarı
Yok, daha uyanamamış. Hı.
sarı polara takıldı şu anda o.
Hadi bana şuraya oturmayı öğren. Hadi bakalım.
Bunların hepsi şeye gidiyor şu an. Kuzu Yayla'ya gidiyor. Festivale katılacak. İleride teleferik var. Orada otoparka park edeceğiz arabayı. Teleferikle yukarı vın.
Mın.
Vın olmasa bile yavaş yavaş.
Tırın tırın olur.
Saati iki yüz lira abi. <laughs>
<laughs> Aynen.
Neyi? Şambiye.
Şamyel aldık. Şamyel'de kayacağız. Kiralık iki yüz lira günlüğü.
Günlüğü.
İki tane aldık. Tabi aşağıdan alıyoruz. Yukarıda pahalı oluyor. Diğer kayak merkezlerinde de aynı. Board kiralama vesaire. Hepsi aşağılarda daha ucuz oluyor. Kayak merkezlerinde pahalı oluyor. Bilginiz olsun.
Tabii bilgilendirelim. Yukarıya almasınlar bize.
Tabii. Çok önemli bu.
Şurada kapalı otopark var. Üstte de teleferik istasyonu. Buradan teleferikle yukarı çıkacağız. Kapalı otopark doluymuş. O yüzden yol kenarına park ettik. Bazıları şansını deniyor, ileride de devam ediyor. Çok kalabalık olacak herhalde. İki tane şamrel kiraladık. Bunlar da kayacağız. Gönlümüz snowboard'dan yanaydı ama <laughs> nasibimiz şamyel oldu. <laughs>
Olsun. Aslan bundan başlasın. Snowboard. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün şambiyerle kaymayı öğreteceğim size.
Çok çok ciddi bir video. Mantar gibi oldun ha.
Ne gibi?
Mantar gibi.
<laughs> Boyumu da kısaltayım. Gel.
Kitliyorum. Dikkat et, araba geliyor. Oo, kuyruk bayağı varmış. Bir saate biter mi acaba bu kuyruk? Pasaport kuyruğu gibi havalimanındaki.
Ha. Evet. Evet.
İzletmeyin.
Ama şey bak, bir bir daha kilo alacağız.
Ahmet şeye geçiyor ya.
Geleceğim mi?
Şuraya geç.
Bakalım yukarısı soğuk mu?
Biraz daha geç kalsak çok daha kalabalık olacakmış.
İznik bir şeylerden başlayacak herhalde.
Vallahi az kaldı yine de. Gidiyoruz işte ağır ağır. İşte o ses. İşte.
O Ses Türkiye.
Neyse ki o ses bizden önce başkalarından çıkmaya başladı.
Evet. Bizimkinden çıkmadı.
Sen koru ya Rabbi.
Biletlerimizi aldık. Gişeden geçtik. Şimdi şuradan teleferiğe bineceğiz.
Geldik.
Ha, bu kadar mıyız? O zaman yayılabiliriz. Çantayı da çıkarayım.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Bizden bizi çekiliyor.
Fotoğraf çekeceğim ben sana. Ya o kadar yoğunuz var.
Tamam tamam atmadı, şaka yap. Hayır diyor.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Çok süpermiş ya. Düzgün oturursan rahat edersin ama.
Balon patladı bak. Daha kaliteli bir şey olamaz ya.
Hayaller, snowboard, gerçekler.
Aşağıdan yukarı boyan yeşile boyan, aşağıdan yukarı Ergan yeşile boyan. Sen değil misin Ergan beni sahneye koyan? Vur elleri yerlere, koy elleri bellere. Ergan kurban olayım o sendeki yerlere, kurban olayım sevdam o sendeki yerlere. Düşünme derin derin, kalbi yaralı gelin, gelin oldun olalı. Yaş dolayı gözlerin, hayvan mısın nar mısın, çiçek misin bal mısın? Sen bu güzellikleri Kartepe'den almışsın. Arkadaşlar horonu büyük yapalım şöyle direkt. Çay filisi gibisin her yanın iki buçuk. Kaçıracağım seni yaşın küçüktür küçük. Çay filisi gibisin her yanın iki buçuk. Helal olsun horoncular. Yanay burası. Sevduğum enderyanın düğmeleri kareli, sana sevda ol. Kız seni sevduğumu anam duysa ne yazar? Sevduğum köylü kızı geçirir köyde yazı, kaçamak buluşuruz İzmit'te bazı bazı. Sevduğum yeleği pamuktandır pamuktan, kavuştur artık bizi yeri göğü yarar. Sevduğum köylü kızı geçirir Yazı. Siz daha beri bakar, suyu bulanık akar. Bu senin güzelliğin yarım kanımı yakar. Beni yaktığın gibi başkasını yaktın mı? Seni kafaya taktım, sen de beni taktın. Beni yaktığın gibi elleri de yaktın mı? Seni kafaya taktım, sen de beni taktın mı? Eller vur bakayım, gel beri, gel gel, yıkıl yıkıl, helal olsun yaşa. Helal olsun Burhan. Yaktın beni güzelim maska çırası gibi, yaktın beni erganım maska çırası gibi. Dolaşsak yaylalarda devre eskisi gibi, uzun uzun saçları vuruyor kollarına. Gel bir daha dönelim Kadırga yollarına. Uzun uzun saçları dereyi bellerine. Gel bir daha dönelim. Elimde çantacı, içinde aynacı. Aldın aklımı baştan, canımı yoncacı. Ah bu yalan dünyada kim gördü güldüğümü? Selam söyle yarime de yapsın düşündüğünü. Ah bu yalan dünyada kim gördü güldüğümü? Yara selam söyleyin de yapsın düşündüğünü. Çok çalıştım olmadı yarımı unutmaya. Ha bu yalan dünyada kim gördü güldüğümü? Yara selam söyleyin de yapsın düşündüğünü. Ha bu yalan dünyada kim gördü güldüğümü? Selam söyleyin yarı da yapsın düşündüğünü. Yaşım aktı sel gibi, ömrüm geçti yel gibi. Uzaktan bakıyorsun şimdi oldun el gibi. Ha bu yalan dünyada kim gördü güldüğümü? Yara selam söyleyin de yapsın düşündüğünü. Ha bu yalan dünyada kim gördü güldüğüm? Selam söyleyin yarı, sen de Burhan gel beri.
Bu sefer nereye gitsek? Şurası mı daha iyi olur, burası mı daha iyi olur?
Şurada şimdi sucuk ekmek dağıtılacak.
Şimdi seçerken zorlanıyoruz.
İzdiham yaşanacak. Çok sıra var çünkü.
Eskiden mekan bulmakta zorlanıyorduk.
Aşağıda paralı paralı yerler de var.
Şimdi seçmekte zorlanıyoruz.
Biz oraya geçiyoruz.
Burası, inanın bana, her gün çok daha güzel olacak. Her geçen gün.
Horonumuzu teptik.
Şimdi şu teleferik yapıldı.
Yanıyoruz. Çok sıcak oldu şimdi.
Teleferikle birlikte bu bölgeye gelenler, arkalarda yapılacak diğer hizmetler.
Heykelleri de çekelim.
Kayak pisti de yapılacak. Bugün kızak pistini hizmete alacağız. Aşağı yukarı yüz altmış metre uzunluğunda bir kızak pisti. Az sonra bizi orada kaydıracaklarmış. Ayağınızı kaydıralım diyorlar. Böyle kaysın ayağımız, hiç sorun yok. Değil mi? Kayacaksak böyle.
Hadi git. <laughs> Emre gidiyor.
Aman. Tamam ben alırım seni.
Gitti. Kartepe'de karın kalınlığı üç metreyi geçti. Bu sırada şu an dönüş teleferik sırası.
Sırayı böyle bekliyorum.
Çiftli, çiftli kayıyor.
Allah aşağı gider giderim.
Hala gelen
Devam et kaptan.
Vallahi sıra gelmez diyordum ama gene iyi geldi.
Kapan.
Şeye geçince kapanacak herhalde.
Abiler var.
Bizi kıza alınca.
Ay sen onunla sıkıştın.
Teleferikten indik, şimdi arabaya geçiyoruz. Hala kuyruk var ya, az da olsa. Aşağı indik, hava sıcak değil mi? Arabaya geldik sonunda.
Evet. Yeni yeni. Hepsini boşaltmışım, bunu yeni yapmışım. Al bunu. At oraları.
Değil. Aynen o.
Şöyle böyle.
Kolay gelsin. Şamyelleri verdik. Şimdi Gebze'ye gidiyoruz.